Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Samsung'un oldukça başarılı bulduğum arayüzü olan One UI 7.0'ı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
Bu zamana kadar Samsung'un bütün amiral gemisi cihazlarını kullanmış biri olarak sürekli One UI'yi eleştiriyordum ve eksik olduğu noktaları sizlere vurguluyordum. Fakat biliyorsunuz Samsung bir One UI 7.0 güncellemesini getirdi. Tabii ki geleli bayağı bir oluyor. Fakat detaylı bir şekilde hiç incelememiştik. Şimdi bu videomuzda inciğine boncuğuna girerek 7.0'ı yorumlayacağız. Detaylarına bakacağız. Elimizdeki cihaz Samsung Galaxy S23. Bunu da belirtelim. Şu anki One UI sürümümüz One UI 7.0 seviyesinde. Şimdi kilit ekranıyla başlayalım. Samsung'un One UI 7.0'ı bize kilit ekranda neler sunuyor buna bakalım. Öncelikle kilit ekrana geldiğimiz zaman kilit ekranda herhangi bir bölüme basılı tuttuğumuzda telefonumuzda şifre varsa şifre istiyor ve kilit ekranın düzenleme menüsüne bizleri aktarıyor. Tabii ki bunu yaparken bir tık beklettiğini söyleyebiliriz. Biraz daha belki bu noktalarda geliştirebilir ve daha seri davranabilir. Sol üst taraftan duvar kağıdınızı rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Sağ üst taraftansa değişikliklerinizi kolaylıkla uygulayabiliyorsunuz. Saat ve tarihin üzerine tıkladığımız zaman da bizi yazı tipi ve rengi aynı zamanda stil kısmına atıyor. Tabii şu an değiştiremiyoruz çünkü stil kısmından telefonun kendisine ait olan animasyonlu bir saat stilini kullanıyoruz. Bu tip bir animasyonlu saat stilini kullandığınız zaman herhangi bir şekilde fonta vesaire müdahale edemiyorsunuz. Fakat rengini değiştirebiliyorsunuz. Ben çok fazla renk taraftarı olmasam da gayet detaylı renkler bulunuyor. Renk tekerleği kısmından da birçok rengi detaylı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda saatin rengini de duvar kağıdıyla otomatik olarak eşleyecek şekilde de ayarlama şansınız bulunuyor. Stil kısmına geldiğimiz zaman burada iki adet animasyonlu bir stilimiz bulunuyor. Bunları dilediğiniz gibi seçip değiştirebiliyorsunuz. Normal olarak ayarladığınız zaman da bunların stilini değiştirme imkanımız bulunuyor. Ben şu an bunu kullanıyorum. Animasyon olması daha çok hoşuma gidiyor. Ve aynı zamanda animasyonu olsa bile bunun boyutunu kolaylıkla ayarlayabiliyor olmamız güzel bir detay olmuş. Bu arada One UI 6.0 veya 6.1 ile kıyaslama vesaire yapmayacağım. Sıfırdan detaylı bir şekilde bu yazılımı inceleyeceğiz. Sol alt tarafta ve sağ alt tarafta kısa yollar bulunuyor. Bu kısa yolları da dilediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. İsterseniz yerine uygulama atayabiliyorsunuz. Sürüklediğiniz zaman tek tuşla ne yapıyorsunuz? Uygulamaya erişmiş oluyorsunuz. Buradaki işimiz bitti. Cihazın kilit ekranında gerçekten güzel özelleştirme seçenekleri bulunuyor. Bunlarla beraber kilit ekranınızı baştan sona özelleştirebiliyorsunuz. Telefonumuzun ekranını açalım, parmağımızı okutalım. Şimdi bir de bildirim ve kontrol paneline detaylı bir şekilde bakalım. Sol alt taraftan kaydırdığımız zaman bildirim paneli, sağ alt taraftan da kaydırdığımız zaman kontrol paneline erişebiliyoruz. Fakat bunda şöyle bir detay var. Mesela alt kısımdan tuttum, aşağı doğru çektim, bildirim panelini açtı veya sağ taraftan çektim, yine bildirim panelini açtı. Fakat böyle yapmak yerine üst kısımdan çekerseniz direkt bu şekilde kontrol paneline erişebiliyorsunuz. Bu benim hiç hoşuma gitmeyen bir detay. Keşke sağdan çektiğimizde ne olursa olsun kontrol panelini açsaydı.
Yani sol kısım sadece bildirim paneline, sağ kısımda sadece kontrol paneline atanmış olsaydı fakat sizden parmağınızı en üste götürmenizi istiyor. Samsung Galaxy S23 küçük bir cihaz olduğu için bu cihazda problem olmasa da S23 Ultra, S24 Ultra veya S25 Ultra büyük olduğu için bu şekilde parmağınızı yukarıya eriştirmek sizi birazcık zorlayabilir. Mesela şu şekilde baktığınız zaman bir tık sizi zorlayabiliyor. S23'te bile bunu yapmak pek de konforlu değil. Bakın hala açamadım. Bunu bence düzeltebilirler. Bu şekilde yaptığımız zaman tek seferde kontrol panelini açabilmesi gerekiyor. Soldan kaydırıp bildirim panelimize bakalım. Burada çok güzel bir şekilde çok güzel bir blur efektiyle bildirim panelimizi görebiliyoruz. Buradan kısa bir şekilde aynı zamanda bildirim ayarlarına girebiliyoruz. Rahatlıkla burayı yönetebiliyoruz. Şöyle bir kontrol panelimize gelelim. Kontrol paneline geldiğimiz zaman Samsung'un bu One UI 7.0'ında kullanmış olduğu kontrol paneli Android telefonlar içerisinde benim en çok beğendiğim ve favorim olan kontrol paneli. Arkadaşlar her şey yerli yerinde, animasyonlar, blur efekti, fontlar, ondan sonra simgeler oldukça güzel gözüküyor. Yani gerçekten kullanırken premium hissettiren bir kontrol panelimiz burada bulunuyor. Smart Things, yakındaki cihazlar, Smart View veya modlar gibi burada kısa yollarımız bulunuyor. Veya müzik oynatmanın burada kısa yolunu görebiliyoruz. Telefonumuzu çok kolay bir şekilde ne yapabiliyoruz? Gece moduna alıp gece modundan çıkarabiliyoruz. Tabii ki bazen ufak tefek böyle bir drop yaşatır gibi ağır davranabiliyor. Zaten az önce de gördünüz. Ani işlemlerde farklı davranışlar sergileyebiliyor. Bu noktada zaten geliştirilmesi gerektiğini ben kesinlikle düşünüyorum. Yani kolay bir şekilde burada ne yapabiliyoruz? Hem parlaklığımızı yönetebiliyoruz hem de parlaklığımızı yönetirken karanlık mod veya aydınlık mod arasında geçiş yapabiliyoruz. Basılı tuttuğumuz zaman da ekstra parlaklık veya adaptif parlaklığı yönetebiliyoruz. Adaptif parlaklık açıkken ekstra parlaklığı tabii ki kullandırmıyor. Parlaklığımızı manuel olarak fullledik ve buradan ekstra parlaklık dediğimiz zaman da bu panelin dışında ekstra bir parlaklık ekleyebiliyor. Buradan ayrıntılar dediğimiz zaman da bizi hemen ne yapıyor? Ayarlar menüsüne aktarabiliyor. Burada da ekran ayarlarımızı rahatlıkla yapabiliyoruz. Bu arada menüler arasında geçişi, yani bildirim paneli ile kontrol paneli arasında geçişi sağa sola kaydırarak kolay bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Animasyonları da oldukça güzel olmuş. Ses paneli için de basılı tuttuğumuz zaman yine burada Dolby Atmos olsun, belli başlı ses özelliklerini kullanabiliyoruz. Equalizer ayarlayabiliyoruz ve ses yüksekliğini düzeltme gibi özellikleri yönetebiliyoruz. Ayrıntılara bastığımız zaman da bizi yine kısa bir şekilde ayarların ses menüsüne atayabiliyor. Yine tek tuşla buradan telefonumuzu titreşim, sessiz ve sesli modlar arasında geçişler sağlayabiliyoruz. Burada görmüş olduğumuz kısa yol panelinde şu şekilde aşağı kaydırdığımız zaman da metinleri aynı şekilde görebiliyoruz ve bütün özelliklerimizi buradan yönetebiliyoruz. Çıkmak için de şu şekilde geri yapıyorsunuz ve çıkabiliyorsunuz. Fakat burada benim hoşuma gitmeyen detay şu oldu. Mesela ben bunu küçültmek istiyorum. İlla böyle küçültmek için uğraşmam gerekiyor. Bence bunu biraz daha kolaylaştırabilirlerdi. Bakın hala küçültmek için Ne kadar uğraşıyorum. Şu an oldu. Küçültmek için daha kolay bir işlev atayabilirlerdi diye düşünüyorum. Kısa yolları kontrol etmek burada oldukça kolay. Düzenlemek istediğimiz zaman da kalem işaretini tıklıyoruz. Dilediğimiz gibi burayı özelleştirebiliyoruz. Panel ayarları kısmından da ayarlarımızı yapabiliyoruz. İstersek birlikte de yapabiliyoruz. Yani bildirim paneliyle kontrol panelini tek seferde yönetebiliyoruz. Devamında güç bölümü bulunuyor. Buradan rahatlıkla kapatıp yeniden başlatabiliyoruz. Telefonun kapatma tuşuna bastığımız zaman Gemini'yi açıyor. Ancak ses kısma ve güç tuşuna basılı tutarsak bu sefer güç menüsünü açıyor. Bunun da görüntüsü oldukça güzel. Ses panelinin görüntüsü, animasyonu güzel. Ses efektiyle beraber gördüğünüz gibi sesi yükseltip alçaltabiliyorsunuz ve diğer ses ayarlarına da bu 3 noktaya tıklayarak erişebiliyorsunuz. Zil sesi, işte medya sesi gibi detaylara erişebiliyorsunuz. Tek tuşla da yine ayarları aktarıyor. Aslında çok kullanışlı olduğunu görebiliyoruz. Yani gerek kilit ekran olsun, gerek kontrol paneli öğeleri olsun. Arkadaşlar her noktada kullanışlı yapmışlar ve bu kullanışlılık benim çok hoşuma gidiyor. Soldan kaydırdığımız zaman da yine burada Google'ın kendisine ait haberler uygulamasına geçiş sağlıyor. Hava durumu uygulaması gayet güzel, başarılı. Yani çok detaylı bir hava durumu uygulaması bulunuyor. Burada birçok detaya erişebiliyorsunuz ve hani açılış kapanış animasyonu da oldukça başarılı. Birazdan zaten animasyon detayından da bahsedeceğim. Telefonun animasyonlarını bence çok geliştirmişler. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi kameramızın arayüzünden bahsedebiliriz. One UI 7'de nasıl bir kamera arayüzümüz var? Kolaylıkla flash özelliği olsun, megapiksel değerini değiştirme olsun gibi özellikleri sağ üst panelden ayarlayabiliyoruz. Tek tuşla flash'ımızı yönetebiliyoruz. Kameranın megapiksel değerini değiştirebiliyoruz. Buradan hareketli fotoğraf yani live fotoyu açıp kapatabiliyorken aynı zamanda filtre yani efekt de ekleyebiliyoruz. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımız zaman ön kameraya rahatlıkla erişebiliyoruz. Tekrar aynısını yaptığımız zaman da bizi arka kameraya atıyor. Lensler arasının geçişleri geliştirmişler. Özellikle One UI 6.0 ve 6.1'e göre lens geçişlerinde burada kamera arayüzünün stabilizasyonu güzel yapmışlar. Tabii ki de iOS seviyesinde yani iPhone seviyesinde bir lens geçişine sahip olmasa da bu seviyede geliştirilmiş olması oldukça hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Ben Samsung'dan bu noktada bu kadar hızlı bir gelişme ve güzel bir gelişme beklemiyordum. Özellikle en büyük rakiplerinden biri olan Xiaomi'nin HyperOS arayüzüne göre çok çok daha başarılı bir lens geçiş imkanı sunuyor ve elimdeki cihaz Samsung Galaxy S23. Bu lens geçişleri bence S24 ve S25'te çok daha başarılı, çok daha güzel olmuştur. Buradaki 4 noktaya tıkladığımız zaman da yine buradan da hani megapiksel değeri olsun, fotoğraf formatı olsun bunları yönetebiliyorsunuz. Bu noktaları gerçekten güzel düşünmüşler ve güzel yapmışlar. İster sürükleyerek ister de alt panelden rahatlıkla fotoğraf, video, portre video, gece modları arasında geçişler sağlayabiliyoruz. Daha fazla kısmından da diğer özelliklere erişebiliyoruz. Daha fazla bölümüne gelip göz işaretine tıkladığımız zaman bizleri bir tanımlama bölümüne atıyor. Fotoğrafı çektik mesela. Ne yapıyor? Bununla ilgili sonuçlar gösteriyor. Bixby özelliğini atıyor. Gördüğünüz gibi benzer sonuçlar gösteriyor. Tabi İngilizce, kısmen Türkçe biraz daha geliştirilebilir diye düşünüyorum.
Veya senaryo betimleyici gibi gibi, metin tarayıcısı, nesne tarayıcısı gibi özellikler barındırıyor. Türkçe bir şekilde bunu yapıyor ama tamamen Türkçe olduğunu söyleyemeyiz. Herhangi bir kategorideyken yukarıdan aşağı kaydırdığımız zaman da evet, şu an gitti. Ufak tefek tabi böyle bug'larımız bulunuyor. Kısmen yavaş çalışıyor. Buradaki 4 noktaya tıkladıktan sonra ayarlar bölümüne böyle erişebiliyoruz. Eleştiri sunacağım bir nokta bulunuyor. Ayarlara erişmeyi çok zorlaştırmışlar. Ayarlara girmek için, yani kamera ayarlarına girebilmek için buradaki bölüme tıklıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz ve ayarlara atıyor. Keşke bu ayarlar bölümünü sol üst boş zaten buraya atasalarmış. Görüyorsunuz fotoğraflarda olsun, videolarda olsun fark etmeksizin sol tarafta herhangi bir simge bulunmuyor. Buraya kısa bir şekilde ayarlar logosunu koyabilirler. Tek tuşla ayarlara girebiliriz. Bence bunu düşünmemişler. Düşünseler güzel olurmuş. One UI 7.0 ile beraber animasyonlar evet gerçekten çok geliştirilmiş ama hantal çalışıyor. Bunu daha önceden herhangi bir videoda duydunuz mu bilmiyorum ama her ne kadar animasyonlar gerçekten de çok geliştirilmiş olsa da ve başarılı çalışıyor olsa da bence animasyonları bir tık daha hızlandırabilirler. Bunu manuel olarak yapmak istiyorsanız geliştirici seçeneklerinden animasyon hızını 0.5x'e çekebilirsiniz. Ancak bu da biraz fazla hızlı olmaya başlıyor. O da hoşuma gitmiyor. Samsung bu animasyon işini tam olarak oturtabilmiş değil. Ben biraz daha hantaldan ziyade bir tık daha böyle 0.1x, 0.2x daha hızlı animasyon çalıştırmasını doğrusunu söylemek gerekirse bekliyorum. Samsung'un One UI arayüzünde oldukça fazla hoşuma giden detaylardan bir tanesi kendisine ait servis uygulamaları kullanabiliyor olması. Mesela en büyük rakibi olan Xiaomi'ye baktığımız zaman HyperOS'te ne sunuyor? Bize Google arama ve mesajlar uygulaması sunuyor. Samsung'un yazılımının altyapısının çok daha başarılı olduğunu nerede görüyoruz? Bu noktada görebiliyoruz. Uygulama desteği arkadaşlar çok daha başarılı. Sistem uygulamaları birbiriyle çok daha entegre çalışıyor. HyperOS'te bu çok daha büyük bir karmaşa içeriyor. Hangi sürüm HyperOS'i kullanırsanız kullanın. Ben bir Xiaomi 15 Ultra kullanıcısı olarak zaten şu anda da görüntüyü Xiaomi 15 Ultra'dan çekiyorum. HyperOS bence şu anki seviyede One UI'dan çok çok daha kötü bir yazılım. Bundan 1-2 yıl önce video yaptığım zaman sürekli HyperOS'in One UI'dan çok daha başarılı olduğunu belirtiyordum. Fakat Samsung öyle bir atılım yaptı ki şu an Samsung'un One UI'yi HyperOS'ten çok çok daha kompleks, çok çok daha başarılı ve gelişmiş bir yazılım. Özellikle sistem uygulamaların birbiriyle optimize çalışması, yani birbiriyle tamamıyla uyumlu olması oldukça önemli bir detay. HyperOS'te biz bunu maalesef göremiyoruz. Galaxy AI kısmına geldiğimiz zaman da biliyorsunuzdur One UI 7'de artık bu yapay zeka sistemi tamamıyla gelişmiş bir şekilde karşımıza çıktı. Mobil telefon yazılımında ister iOS olsun ister farklı bir Android yazılımı olsun, yani arayüz olsun fark etmeksizin arkadaşlar kesinlikle ben One UI'nin yapay zeka sistemini birinci sırada tutuyorum. Bence en iyisi bu. Kesinlikle tartışmasız söylüyorum bunu. Benim bu fikrim yorumlarda tartışma yaratabilir. Birçok kişi farklı yorumlar sunabilir ancak global olarak baktığımız zaman ülkemize en uygun cihazlar arasında Samsung yer alıyor ve Samsung bu yapay zeka işini şu anda bana kalırsa kusursuz olarak sunabilen tek marka. Yapay zeka özelliği bulunan diğer Android cihazlarla mesela kıyasladığımız zaman bir nesne sileceğiz diyelim ki bir şey çekiyoruz. Hemen bunun bir fotoğrafını çekeceğim.
Çektim. Evet, şimdi bunu bir silelim. Bir kere tıklayarak nesneyi seçebiliyorum. Oluştur tuşuna basıyorum. Oluştur tuşuna bastıktan sonra bakalım bu görüntüyü ne kadar profesyonel dolduracak hep beraber göreceğiz. Nesneyi silmemiş biri olarak çekmiş ve birine göstermiş olsam kesinlikle buradan bir şey silindiğini anlayamaz. Arkadaşlar o kadar çok güzel yapıyor ki. Yani umarım bu yapay zeka sistemi hem Apple'a hem Xiaomi'ye hem de diğer Çin menşeli veya farklı menşeli ülkedeki cihazlara örnek olur. Adamlar yapay zeka işini çözmüş. Hiçbir şekilde sildiği kısımda bir bulanıklık, bir renk farkı, bir çözünürlük kaybı hiçbir şey oluşturmuyor. Yansıma detayını bile o kadar çok güzel yapmış ki. Bütün markalar şunu bir çalsın, şunu bir özenti haline getirsin, şuna bir özensin, şunu yapsın ya. O kadar telefon inceledim, farklı farklı markalara ait. Hiçbir cihaz, hiçbir yazılım Samsung'un One UI kadar yapay zeka sistemini güzel çalıştırmıyor. İsterseniz çok fazla güzelliyor, isterseniz çok fazla abartarak anlatıyor deyin. Arkadaşlar gerçekler bunlar. Yine de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu yapay zekanın devamına baktığımız zaman mesela görsel oluşturmak istiyoruz diyelim. Az önce bir fotoğraf çektim. Bu fotoğraf çektiğim alana mesela ben bir nesne eklemek istiyorum. Geldim abi, buradan ikinci kısma geliyorum. Nesneyi çiziyorum. Mesela şöyle iki tane lastik çizelim. Şöyle. Arabamızı çizdik sözde. Tabi bunu Ultra serisi bir cihaz kullanıyorsanız bu kalemle yapmak çok daha kolay ve güzel olacaktır. Bu tür cihazlarda parmakla çizmek pek de kolay olmuyor. S24, S25 Ultra gibi cihazlarda kalemle bunu çok daha ince çizip güzel görseller oluşturabilirsiniz. Bakalım nasıl bir görsel bizlere oluşturacak. Oldukça başarılı ve oluşturduğu görseli de ortam renklerine göre çok güzel oluşuyor. Mesela ortamımda turuncu renkler ağırlıklı ve aracın sol tarafına baktığınız zaman turuncu renkler ağırlık göstermiş. Buradaki pimapene bakıyoruz. Burada bir beyazlık var, mavi ışık var. Aynı bu ışığı arabanın camında devam ettirmiş. Yapay zeka sisteminin neden başarılı olduğunu iddia ettiğimi görüyorsunuz. Bence çok güzel çalışıyor. One UI 7.0 her konuda bence çok geliştirilmiş bir yazılım. Ben her noktada çok fazla memnun kaldım. Videomuzun amacı One UI 7.0'ı incelemek olduğu için çok da fazla detaylı yapay zeka araçlarına girmemizin pek bir anlamı yok. Çünkü bunu zaten başka bir videoda, Samsung'un yapay zeka sistemini incelediğimiz bir videoda paylaşacağız. Genel bir yorum yapmak gerekirse Samsung One UI 7.0 oldukça fazla geliştirilmiş, çok fazla premium duran bir yazılım. Optimizasyon olarak şunu söyleyebilirim. Evet, güzel bir optimizasyona sahip ancak bazı noktalarda eksikliği bulunuyor. Ani işlemler yaptığınız zaman telefon bazen kafası karışıyormuş gibi tepkiler verebiliyor. Ağır çalıştırabiliyor. Bir anda bir kararsız kalabiliyor. Bu noktalarda geliştirilirse eğer ve animasyonlar bir tık daha hızlandırılırsa eğer bence çok kusursuz bir yazılım olacaktır. Global olarak Türkiye şartlarında kullanımı en başarılı arayüz bence One UI 7.0 şu anki dönemde, eğer Xiaomi veya diğer markalar tarafından ciddi atılımlar gelmezse bu şekilde de devam edecektir diye düşünüyorum. Peki sizin One UI 7.0 hakkındaki fikirleriniz nelerdir? Daha da geliştirildiği zaman başka markalar buna rakip olabilir mi? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.